Bu intihar yiyişlik ya. Bu lafın başı miyitem bile yiyişke intihar maskıldı. Selam köpçülük yapsın size. Bir gün size gitmeye gidemez. Aileler de miyitem bile yiyişke intihar maskıyken Mogu bile korulgan toku töşküşsün hep geldik. Dikten'la ekran olsun. Bunun kitledigen materyaller tokunun töşküşü Yumulak Mogu Köp kızıl mirinci o Samsak, soğuk piyaz katarlıkla getirdi. Aldı bilen Tohumun töşkü işi küçük parı çıkılıp e? Arkada bu oğulun bu açılım söz Arkada bu merinci oğulun bu açılım maslaştırıp piyozni mosidan moslashtirib to'g'raymiz болдық, to'g'rab tayyorib oldik hamda tuxogishiga tam berib tayyorlab olamiz buni бір bir тұз, tuz oqbosh bejim berib teksa aralashtirib tam kirgizamiz bu taksha aralashtirib boib oxirisida ozroq quruq kraxmal beramiz a hang oxirida ozroq suvmay beramiz e, bu suvmay bergandan keyin qozon tushganda chopshuina sumаy berimiz buni bilan tamlandirib o'n minut atrofda turg'izib qorishni boshlaymiz biz e, Ha bir qocuq hazıraq sıx su quyub təmin təns olduq. Bununğa, ə e, məşquçıqda bir qoşıq toz, ağmoş, vidəm. Hazıraq dungucan yox, hazıraq simço. Aqrası da bir qoşıq kirahmal verbizə, e, Allah kirahmal verib, ha e, bunu təmin təns olduq. hamda biz qo'urish jarayonida buni hechni quymaymiz faqat shu tanshi olgan o's jizini quyib olsa bo'ldi mana bu tsho jiimiz bitti hamda qazanhib qorishni boshlaymiz h qazonni o'choq isib oy quyib olamiz oshxolona ishlatganlar bo'lsa to shu yog'da o'tkazlib qorsa bo'laverdi oillarda kazanı yak koyup, ya, bir vasıt korsak mı buluyordu. Ya kızganda aldı bile samsakını silip sargaya geçe korvalımız ha. Samsakını bu işte salımız. Ha samsak sargaya gandık yer, tohu güşü salımız he. ha. Arkadan, e, salımız. hakkında soğuk yağı salı bize. Ha arkada kök kızıl lazım salı bize. Ha en akırda bu tavşuğa kan cizdi ha bo'ldi amos bo'ldi e, ko'pchilik e, bu qurumimizni pishib chiqdi e, bu inton yeyishlikka e, buloq maia yeyishga int mos keldi bu qorim mina qoriganda diqqat qilgan yerimiz ko'k qizil lozni ng oxirida solamiz ba uzoq qori suzib olsa bo'ldi Бүгін бағам болсақ, жүрек беріп сақы өліп, еқылырыңлаға ғабәтіп үріңлаға ұлағын пайлының қолсы. Қайыр қош, кейінгі сан көрсейлі.